Arkadaşlar biliyorsunuz ki yapay zekanın evrimi gerçekleşmek üzere ve bununla ilgili de yeni ICO'lardan çıkan tokenler inanılmaz derecede yükselişte. Biz bugün size Bicity'yi anlatacağız. Önce kısa bir tanımlamasını yapmak istiyorum. Bicity yazıdan yazıya çevirebileceğiniz, yani yazıya cevap verebileceğiniz ChatGPT gibi, yazıdan resme dönüştürebileceğiniz, resmi avatara çevirebileceğiniz ve yazıyı sese çevirebileceğiniz size 4 farklı alternatif sunan bir yapay zeka platformu. Bu yapay zeka platformu bir yıldır ICO sürecini tamamladı ve LBank'te listelendi. Ve insanların aslında sorduğu soru da şuydu. ICO'da listelendi, ICO bir yıl sürdü, LBank'te listelendi. LBank'te listelendikten sonra yaklaşık ICO satışlarından 40x daha yukarıya doğru hareket yaptı. Yapay zeka tokenları ne kadar fazla hareket ne kadar iyi yerlere geldiğini ve yapay zekanın ICO sürecinden girdiğinizde böyle 30 kat 40 kat para kazanabildiğinizi unutmayın. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Bicity'yi biraz yakından incelemek gerekiyor. Bicity'nin yapmış olduğu ürünleri Telegram grubundan, Telegram botundan kontrol edebilirsiniz. Telegram botundan yazıya cevap veren, yazıdan resme çeviren ve avatarlar yaptıran ve yazıyı sese çeviren sistemlerini Telegram'dan görebilirsiniz. Ayrıca Bicity'nin Twitter adreslerinden neler olup bittiğini de görebilirsiniz. Çok büyük bir duyuru yayınlandı. Yaklaşık bir hafta önce LBank'te listelenen BCity fiyatını tam olarak 25'e katlamıştı. Listeleme fiyatının üstünde 25 kat daha fazla kar etti. Hatta şuraya yazayım, listeleme fiyatıyla LBank'teki şu anki satış fiyatını da buraya ekliyorum size. Bu LBank'te listelendikten sonra bile bu kadar kar ettiyse bir hafta sonra, yaklaşık 8 gün sonra bu BCity token'ı MEXC'de listeleniyor ve insanlara şunu anlatmak istiyorlar aslında. Diyorlar ki biz bir mobil app yapıyoruz. Bu mobil app'te ChatGPT'den daha farklı, yani yazıdan sese çeviren, görüntüyü avatara çeviren, ChatGPT'den daha iyi yapabileceğimiz şeyler var diyerek bu mottoyla yola çıkıp devamında bu mottoyla devam eden ve artık listelenme aşamasına gelen bu sistem yaklaşık 8 yazılımcı grubuyla ve bir yönetim grubuyla devam ediyor. Bu eğer coin olarak, ICO olarak en iyi yerlere gelebilecek bir coin olursa ChatGPT gibi olmasın da ikinci sırada olsun. ChatGPT yani WorldCoin bu işin birinci sırasınsa biz ikinci sırasını bulmaya çalışalım diye yola çıktık. Yapay zeka ile ilgili en iyi projelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. ICO sürecinden beri de takibimizde olan bir proje. Bu proje çıktıktan sonra LBank'te listelendi. 25 kat değer kazandı ve şu anda da bir hafta sonra da MEXC'de listelenecek. Bunun haberini vermek için size bu videoyu yapıyorum. Çünkü bazı projeler vardır. Temelden desteklenmesi gerekir. Temelden bu desteğe ihtiyaç duyan projelerden ki bicity gibi, bicity 57 milyon dolar yatırım topladı bu arada. Bu 57 milyon dolarıyla daha büyük projelere ve sizin 2024'ün 3. çeyreğinde inanılmaz bir şekilde büyük bir telefonla iOS ve Android app'i ile birlikte Bicity'yi kullanmaya başlayacaksınız. Peki bu coin nerede kullanılacak? Size bu telefon programında yaptırmak istediğiniz şeyleri Bicity'nin kendi kripto para birimiyle kullanabileceksiniz. Yani siz bu uygulamayı kullanmak istiyorsanız, ChatGPT gibi bir uygulamayı kullanmak istiyorsanız telefondan bunu bicity ile ödeyeceksiniz. Peki devam eden süreçte neler bekliyor bizi? Bir hafta sonra MEXC listelemesi bekliyor. Bir hafta sonra MEXC'den sonra da 2024'ün 4. çeyreğinde bütün büyük borsalarda listelenmesi öngörülüyor. Biz buna önceden haber vermek istiyoruz. Çünkü bizim de biliyorsunuz ki ICO yatırımlarında çok ciddi kar ettiğimiz durumlar var. İnsanların araştırmasını istiyoruz, bakmasını istiyoruz. Biz gerçekten iyi olarak devam eden, kendini göstermeye çalışan ve ICO sürecinde gerçekten iyi şeyler yapmış projeleri çok beğeniyoruz. Çünkü bu projeler bizim de düşündüğümüz gibi, sizin de düşündüğünüz gibi şöyle devam ediyor. Ya bunun bir fikri var abi. Bunun bir fikri var. Uygulamaya koyabiliyor mu? Uygulamaya koyduktan sonra gerçekten güzel bir ürün ortaya çıktı mı? Bunların hepsini size deneme imkanı veriyor. Şurada verdiğim bot kısmından Telegram grubuna katılabilirsiniz. Twitter'larına bakabilirsiniz. Ve bu katıldığınız Telegram gruplarında, Twitter gruplarına baktığınız Bicity'nin her birini tek tek deneyebilirsiniz. Her biri için 3 tane deneme hakkı veriyor. Yazıya cevap veren bir algoritması var. Yazın. Nasıl cevap veriyor? Cevapları mantıklı mı? Beğeniyor musunuz? Yazıyı resme çeviriyor. Yazın abi. Resme çevirdiği zaman size o resim sizi tatmin ediyor mu?
Yazıyı sese çeviriyor. Yazın abi sese bir çevirsin. Bakalım çevirebiliyor mu? Ya da bir resim atın avatara çevirsin. Bakalım ne kadar iyi yapabiliyor. Böyle programlar çok nadir üretilir. Ve bu programlar üretildiği zaman da eğer gerçekten destek alabilecek bir noktadaysa bizim için kriptolarda çok güzel yerlere geleceğini düşünüyoruz. Yapay zeka zaten yıldız seviyede devam ediyor. Şu anda WorldCoin'in ChatGPT'si Sora'sı gelirken, hani video oluşturması gelirken bir yandan da aslında ChatGPT ile aynı kulvarda ilerleyen ama daha farklı şeyler yapabileceğini gösteren bicity'de ICO uygulamasıyla, ICO süreciyle bu işi tamamladı ve borsada listeledi. İkinci borsa listelemesi geliyor ve 2024'ün son çeyreğinde bütün majör borsalarda listelenmesi öngörülüyor. Tabii ki de kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama araştırıp baktığınız zaman en mantıklı şeylerin gerçekten projeye yatırım olduğunu görebiliyorsunuz. Bu ICO sürecinde de olsa, borsa sürecinde de olsa şu anda almak isterseniz LBank'ten alabiliyorsunuz. Tabii ki de bu sizin tercihiniz. Bicity'ye nasıl ulaşırsınız? Bicity'ye Google'a bicity yazarak ulaşabilirsiniz. Hemen kendi sitesinden. Ya da LBank'e bicity yazarak bicity dolara nasıl çevrilir bunlara bakabilirsiniz. Bunlar çok basit uygulamalardır. Yok ben bu borsadan alamıyorum derseniz bir hafta sonra MEXC'de listelendiği zaman bu kripto para birimini alabilirsiniz. Biz şundan yanayız. Gerçekten iyi bir proje olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten ileriye baktığını düşünüyoruz. Biz insanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki gerçekten iyi projeler var. İyi projelerin yeri gerçekten iyi projelerin yanı. Yani iyi bir yerlere geleceğini düşünüyoruz. Umuyoruz ki sizin de geleceğiniz çok güzel olsun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.